Ibis Paint açmadım. Öncelikle resim çekmemiz gerekiyor Sümeyye.
<laughs> Ben senden daha iyi biliyorum.
Ya yürü git ama ben senden daha iyi gacha YouTuber'ım.
Abiciğim en azından senden daha güzel edit yapıyorum ben.
Edit önemli, önemli olan işlevi. Önemli olan abone sayısı değil mi? Haha.
O aboneyi de, o aboneyi de ben de kazandım.
Ezik elli dört. Ya he he yalan. Alt yalanını.
Ben senin yanında.
Alt yalanı iyi sikimin anını.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Tam benim kocam tam bir hayvan yapmıştım. Oradan kalma.
Kim ya? Kimdi o, bir dakika ben açmam gerek onu bilgisayarda.
<laughs> Aç. Bakın bu tipsiz de benim. <laughs> Bu da Sümeyye. Sümeyye senin saçın nasıl lan? Bir de gözün nasıl? Böyle yap. Nasıl gözün senin?
Ya ver ver.
Al al. Geri zekalı.
Ya beni elleme elleme, benim kuyruğum yok.
Ben koymadım ki senin kuyruğunu. Bağırma ayrıca. Kuyruğum yok diyor, kuyruk ekliyor ya. <laughs>
Benim öyle kuyruğum yok. Kulağım da yok. Sen niye elliyorsun bana sormadan?
Lan ben ellemedim geri zekalı mı? Ben sen bıraktığında öyleydi. Siz.
Olabilir ama sorman gerekiyor.
Senin var ya ağzına piç kurusu. Allah'ım tipe bak. Eski karakterin kalmış bana kızıyor mal. Çiş. Ne mal mısın? Beyin var.
Benim şu, benim şu anki karakterim böyle.
Saç rengi de farklı senin karakterinin.
Hayır böyle.
Saç rengi böyle mi?
Evet.
Yanlış seçim. Maç izler hemen.
Hemen hayır.
Tamam sus sus. Telif yiyeceğiz ama sus. Horlar osurur tam Sümeyye. Bu kıyafeti ben yaptım.
Elleme diyorum.
Sümeyye kapı.
Elleme diyorum, sen inadına elliyorsun.
Lan bunu amına koyayım. <laughs> Tövbe yarabbim ya.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Çiş kaka.
Bana her yerde küfür ettiriyorsun ya, sana ben bir bok demiyorum.
Ananı arvadını. Lan şu kolunu değiştir, kolunu değiştir, kolunu değiştir.
Ben sana bir bok demiyorum. Sana bir bok demiyorum.
Yar... Yaprağım. Kim gelmiş? Kimse gelmemiş. Oy.
<laughs> O zaman her zaman küfür edebiliriz.
Ananı ama geri izleyecekler ki bunu.
İzlesinler, bana ne?
<laughs>
<laughs>
Maç izler hemen oturur.
Bir dakika gel gel. Bilgisayarda benimki de benimki daha değişik.
Horlar osurur eşeğin. Bin defa küfrettim beni.
Ben yolda verene.
Tam sus lan geçtik. Sen söyleme. Joker'le mi edit yapsam acaba? Joker'le. Oğlum bu para ne am? Joker'le edit yapmıştım aslında. Harley Quinn'le yapmadım aslında. Harley Quinn'le yapmıştım da sildim salak gibi. Dur bakayım. Bu kim amık Sümeyye? Senin erkek versiyonun mu?
Vallahi yapıyordum da bunu.
Zemheri'nin herhalde.
Azem'e bakar mısın? <laughs> Bilgisayardaki halim.
Bu da bu da demon.
Bak bilgisayardaki halim evrim geçirmiş yemin ediyorum ya. Ver. Dur kulak eklemeyi unutmuşum.
Al. Allah'ın değişik.
Tamam.
Maç izler.
Bak bak. Karşılaştır yemin ediyorum çok fark var.
<laughs> Değil mi?
Aynen.
Kameralı yayın mı yapsak Sümeyye'nin?
Allah sıçarım abi.
Oğlum Buğlem ne lan?
Kendimize lakabı.
Buğlem ne?
Abicim evrim daha büyük. Daha büyük evrim istersen
Buğlem ne? Bir dakika, Buğlem ne?
dünyada çok az e, kişide olan bir isim.
Tam çocuğumun adını Buğlem koyacağım.
Dur lan.
Lan abişkom koyar ya.
Dur.
Ya boyları niye koyuyor? Erkekleri niye koyuyorlar ya? Arkadaşlar gösteremiyorum size ama.
Oğlum bir mi var lan?
<laughs> İzleyecekler sonuçta.
Tipime bak amına koyayım.
<laughs> Amına koyma. Cebine koy.
Allah.
Pardon. <laughs> Sakın küfür etme bak. Ben bana artı on sekiz yiyeceğim, sen değil. Valla sen kanalıma sikim ben de diye video koyarım. Artı on sekiz yapın ben de derim.
Öyle.
<laughs> Sude Akbaşlar saldırır sana. <laughs> Onur'un tipe bak.
Oğlum sen hele benim tipime bak yemin ediyorum evrim geçirmiş maymun lan.
<laughs> Maymun mu?
Oğlum bakar mısın tipime? Bir dakika erkek halime bakar mısın?
Tipiniz.
Yemin ediyorum maymun evrimleşmiş hali.
<laughs>
Yemin ediyorum.
Videosunu çeksene, maymun evrimleşmiş hali de. Nur da ne kadar yakışıklı. <laughs> Değil mi? Nur çok yakışıklı.
Oğlum Arda yattı geçiyor ben. Ben maymunun beş dakika önce doğmuş bir varlığım.
Yok, maymundan beş dakika önce doğmuş Recep İvedik.
<laughs> Aynen.
Şu an gök bakar. Buradan te-